Selamünaleyküm. Şimdi bugün ayın kaçı? 2 Nisan 2025. Boya yapıyordum. Neredeyim? Leicester'dayım. Ne boyası yapıyorum? Tavan kesmelerini yapıyorum işte. Şunlar bitiyor. <sighs> Boya olmuşum. Neyse. Bir arkadaşla görüştük. Geçmiş bayramlarımızı tebrik etmek üzere aradım. Ve bir süredir zihnimin derinliklerine attığım, kalbime gömdüğüm bir konunun tekrar üzerine asit dökülerek uyandırılışına sebep oldu bu konuşma. Ondan dolayı bir dokunuş videosu yapmak istedim. Bilmiyorum, mecalim olursa uzun bir video da yapmak istiyorum. Yıllardır düşündüğüm bir videoydu ama Glasgow'da Milli Eğitim Bakanlığı bursiyerlerinden bir kardeşimizin cesedi bulunmuş. İngiltere'nin kuzey tarafında, İskoçya'da. Neden ölüyor bu bursiyerler? Milli Eğitim Bakanlığı bunun üzerine ne tür kendince garip çözümler ortaya döküyor? Buna dair eski bir bursiyer olarak benden geçti artık. Yani o merhaleleri atlattığımı düşünüyorum ama borcumuzu da ödüyoruz devletimize. Karınca kararınca. Yani bununla ilgili söyleyecek birkaç cümlem var. Tarihe not düşmek istiyorum. Allah hayır etsin.